Selamlar arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan ve yeni bir Hearthstone serisiyle karşınızdayım bu defa. Ee, yine naxxramas serimizde yaptığımız gibi bu sefer Blackrock Mountain e, Adventure paketiyle yeni bir seri yapacağız arkadaşlar. Ee, bu defa on beş değil on yedi tane boss'umuz var. Her boss için yine bir video olacak şekilde bir serimiz olacak. Kısa kısa videolar inşallah. Her zaman e, Naxxramas'ta olduğu gibi. Ee, yine yeni başlayanlar için bir seri olacak. Yeni başlayanlar için derken neyi kastediyoruz? Yani tamamen basic temel kartları kullanacağız. Yani sizin hero'ları level attırarak e, elde ettiğiniz kartlar kullanılacak. E, ama tabii ki ilerlediğimiz zaman içerisinde ihtiyacımız olduğunu düşündüğümüz bazı e, daha önce daha önceki ayaklarda açtığımız kartları kullanacağız. Ama sadece Blackrock kartlarını kullanabiliriz. Daha önceki ayaklarda açtığımız. Ee, eğer ki çok çok ihtiyacımız olduğuna düşünü-, düşündüğüm kart, e, bazı e, kartlar ihtiyacımız olursa onlardan kart, klasik paketleri kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, yani e, herhangi bir şekilde diğer paketleri kullanmayı e, düşünüyorum. Klasik de çünkü Basic'in bir tık üzeri, onun devamı gibi bir şey diye düşünebilirsiniz. E, durum böyle. E, ben başlayalım diyorum. Birinci boss'umuzdan Blackrock Mountain'da birinci boss'umuz Grimm Guzzler.
The Dark Iron Dwarves are enslaved by Ragnaros.
Grim, Grim Guzzler'ın Gram dedim.
Fight through them to reach the Fire Lord.
Şimdi bunun Hero Power'ı arkadaşlar hem bizim deckimize hem karşı tarafın deckinden birer tane minyonu yere atıyor otomatik. Şimdi durum böyle olduğu için e, durum böyle olduğu için bizim büyük minyonlardan oluşan bir deck yapmamız mantıklı oluyor. Biz de ona göre bir deck yaptık. Bir tane Paladin deckimiz var. Paladin deckimizde neler var? Şimdi bir miktar e, şeylerimiz var. E, nedir onlar?
Uther versus the Grim Guzzler.
Spell'ler var. Şurada yandan bakıyorum. Aslında yandan bakmama gerek yok. Bu da çıktı.
Welcome to the Grim Guzzler.
E, gördüğünüz gibi büyük basic deck'te bulunabilecek, basic kartlardan bulunabilecek en büyük minyonları seçtik.
I will fight with honor.
Şimdi en büyükler gerek yok şimdilik. Mümkün mertebe küçükler elimize gelir belki diye bunu böyle değiştirelim. Çünkü oynayamayacağız. Normal manalar normal işliyor. Oha, yine kocaman minyonlar geldi. Keşke hiç değiştirmeseymişim dedim şimdi. Ama her halükarda bizim büyük minyonlar düşecek. Oha yani.
Everyone! Ha ha! Looking up.
En güçlüler elimde ya. Bari.
Yes.
Neyse bakalım ne düşecek.
Dog pile!
Tabi adamın daha güçlü kartları var. Çünkü ee, bizden daha serbest davranıyor.
Reporting for duty.
Biz basic'leri kullanıyoruz sadece. Şu e, minyonumuzun charge'ı var. Ne geldi? İyi bari. Tamam, güzel. Şu vuramayacak en azından şuna.
Oh, now, let's give A warm welcome.
O ne lan? dört tane taunt. Ee, dört minyona da... Aa bak, Humility iyi geldi. Hemen şunu atağını birleyelim. Bir tane pasif basalım.
Reporting for duty. To battle!
Şununla şunu indirelim. Bununla da bunu indirelim. Abi yapacak bir şey yok. Şimdi muhtemelen bunlardan biriyle bunu indirir. Ne geldi?
It's time for a little live entertainment.
Frostwolf.
Please welcome Elite Tauren Chieftain!
Aa çok iyi oldu lan bununla vurdu. Şimdi Consecrate atsam işe yarar mı acaba? Ee, Consecrate şunu ikiye düşürür. Bu kalır hayatta ama mesela şunu da şunu da indirebiliriz. Ya da Humility, Humility'yi daha büyük minyonlar için saklayalım bence. Ee, bence Consecrate mantıklı olabilir. Yapalım bakalım. Evet. Bilmiyorum ya, şunu indirsek iyi olur. Bence. Hadi güçlü bir şey. Bizden habire küçük şeyler düşüyor ya. Bütün büyükler baştan elime gel- gelmesi çok kötü oldu. Peki. Şimdi ee, şunu beş beş yaparsam şunu bununla indiremeyeceğiz ama ee, nasıl yapsak acaba? Atabileceğim bir şey de yok. Hemen hemen. Ciddi anlamda yok yani. Şunu beş beş yapsam da bir halta yaramayacak. Şu ikisini kullanıp şunu indirebilirim. Ee, bu kalır o zaman. Kalsın. Öyle bir şey yapabiliriz ya. Ya da bir dakika, dört dört ben buna bassam. altı. Evet, yine bu kalır her halükarda. Ama bu da kalır biz, bizde. En azından öyle bir şansımız olur.
Push forward.
Hiç yoktan iyidir.
To battle!
Gel abicim gel. Hadi büyük bir şey. Hah, ee, işte bu.
Mistress Nagmara, I think our friend.
Oo, Grim Patron. Bak birkaç ayak sonra bunu alacağız. Grim Patron'u elimize geçireceğiz. Şimdi. Şimdi ne yapsak? Grim Patron biraz tehlikeli ama ya çünkü şuna vurursa, birebirliğe vurursa kendini kopyalayacak. O yüzden en baştan onu indirmekte fayda var.
To battle!
Şunu atalım.
Dingo! Yeah!
Aslında pasif de basabiliriz ama şunu can yenilesek daha güzel olur.
Hadi büyük bir şey. Eh, fena değil. Şimdi artık bunu atabiliyorum. Oh. O neydi be? Görmedim ben onu. Bizden biri olsun. Ah be. Adamda zaten fazla kart yoktu. Gitti o kazandı. Nahoş. Yani pek de hoş olmadı. Hadi bakalım. Ya ona habire daha büyük kartlar geliyor herife. Ha, Divine Shield iyidir. Süperdir hatta. Harikadır Divine Shield. Şimdi bu beş vurabilse güzel olur. Bak bunu atıyorum. Bu bir. Bak dikkat edin.
Behold the might of Stormwind!
Bu iki. Şuna mı vereyim, buna mı vereyim ya? Bir dakika. Divine Shield değil de Humility'yi buna versem. Şununla indirsem bunu. Sonra bununla da bunu indireyim. Yani bunun canı bir kalmış olacak. Daha iyi bir fikir aklıma gelmiş oldu böylece. Hadi bakalım. Şu anda birazcık daha üstün olduk gibi. Allah cezanı vermesin. Ay eyvallah. Vallahi ah yine mi Brawl? Kaç tane Brawl var bunun? Ona bakmadım ya. Bizimki mi? Lan yine onunki kazandı ya. Şey de değil yani. Brawl'ları sürekli kazanan bir tane kartı var bunların. O da değil yani. Başka bir şey. Şunu atayım.
Ah, get behind me.
Şimdi bu yapay zeka olduğu için böyle yapsam da olur.
Reporting for duty.
Şimdi vuracaktır muhtemelen. Hadi büyük bir kart. Guardian of Kings. Güzel. Yani onun altı can yenilemesine yararlanamadık ama.
Sorry.
Hayda. <laughs> Bütün umudumuz buydu. Bütün umudumuz buydu lan. Ya bu iş yaş. Bu iş yaş. Şunu atsam altı vur, vurabilecek hale gelir. Bu da altı vuracak. Bir işe yaramaz.
Vengeance.
Şimdi tutar mı tutmaz mı? Allah bilir ne. Ah. En kötü o vurabileceğim adam oydu. Ee, bu iş yaş abi. Bu kaybettik.
I'll take him out.
Justice.
Adam on dört vuruyor ya abi. Ne kadar iyileştirebilirim ki?
Reporting for duty.
Evet. Taunt, aa, taunt geldi. Biraz daha dayanabiliriz belki.
Ağzına yok artık ya. Yok artık. Holy Light. Biraz daha iyileştirme yapabilirim ama bu board'u nasıl temizleyeyim? Yok abi, mümkün değil. beş. Şunu, şunu indiremiyorum ya. Ha, indirebilirim. Şunu indir koyalım.
Behold the might of Stormwind! To battle!
Böylece bununla indiririz bunu.
Vengeance.
Şu tehlikeli değil artık. Şunu rahatlıkla indirebiliyorum. İndirelim. Az biraz daha dayanacağız bakalım. Neredeyse concede çekecektim ya. Ah, bir, bir taunt daha güzel. Bu ne? Lan bu brawl'ları sürekli kazanan herif. Çok tehlikeli ama iki brawl kullandı. Acaba bir brawl daha var mı? Çok iyi, çok iyi abi. Onlar öldü. Hadi güzel bir şey. Oo, işte bu, işte bu abi. Harika oldu. Çünkü soldakini indirmek istiyorum.
For the Alliance!
Bunu atayım. Çünkü yerde bir kartımızın olması lazım. Zaten bir şey kalmadı abi.
Reporting for duty.
Adam, adamda hala çok kart var. Bizde dört tane kaldı. Ne düşüyor? İyi, bir taunt daha var. Hayda. Hala War Golem atıyor ya bu herif. Ne oluyor ya? Ya bir Consecrate'imiz daha vardı, ne güzel. Gelseydi şimdi ya. Zaten üç kartım var, gelmedi. O gelse şu an bitiriyorduk. Gerçekten bitiriyorduk yani. Ben bunları ne yapayım abi ya? dört tane. He. Bir dakika.
Farewell.
En azından bunu buna vurayım diye böyle yaptım arkadaşlar.
Reporting for duty.
Abi Consecrate'siz temizledik resmen board'u. Hadi abicim. Şimdi face'e vurmama zamanı geldi. Hayır. Adama bak ya. Ona atak gücümüzü çok azalttılar.
You call that a weapon? I'm almost out of cards.
Aa, biliyorum. Aa, Blessing of Kings. Tamam. İşte. İşte bitti bu iş. Zannedersem değil mi? Yanlış mı? beş, dokuz, on, on dört. Ana bitmemiş lan.
Ana bitmedi. Bitmedi. Peki onu kaç vuruyor? sekiz. Oha. Ha bir dakika, şunu indiririm ben.
To battle!
Tamam, sekiz vuruyor. sekiz vuruyor. Ben bu işi halledeceğim. Dur. Ben bu işi halledeceğim. İkisinin de hayatta kalmasını sağlamaya çalışmam lazım.
Reporting for duty.
üç. Hadi bakalım. Bir üç vuracak kadar benden bir şey düşmeyecek. Çünkü kartım spell kaldı sadece. Hadi abi. Aa, Face'e giriyor. İşte bu onun en büyük hatası. Yapay zeka olarak en büyük hatası. Buradan kaz kaybetmiş oldu. Halbuki elindekileri kullanarak şu ikisini birden yok edemiyor değil mi? Her türlü kaybedecekmiş. Zor oldu. Zor oldu. Ama son anda neredeyse vazgeçecektim bu iş olmaz diye.
The Grim Guzzler.
Sonra dedim bir kart daha bekleyelim bakalım ne olacak diye.
How droll.
<laughs> İyi bakalım. Bu eli geçtik. Blackrock Mountain naxxramas gibi kolay olmayacak arkadaşlar. Bir de basic kullanıyoruz üstelik. Öyle, özellikle ilerleyen yerlerde, bosslarda çok daha zor olacak. Şimdi bu, bunda zorlandıysak bir sonrakisi full legend atıyor. Ne yapacağız ona bilmiyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah. Hadi eyvallah.